Kapaklı Belediye T V'den herkese merhaba. on dokuzuncu Geleneksel Sünnet Şölenimizi büyük bir coşku ve kalabalıkla gerçekleştiriyoruz. üç yüz aşkın çocuğumuzu ortamda çeşitli etkinliklerle eğlendirirken değerli ailelerimizi ve vatandaşlarımızı unutmayıp onları da bu güzel güne ortak ediyoruz. Değerli sanatçımız Suzan Kardeş ile birlikteyiz. Öncelikle Kapaklı'mıza hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Biz de çok teşekkür ederiz. Kapaklımızı nasıl buldunuz, halkımızı nasıl buldunuz?
Ay çok tatlı. İçerisi full dolu. Şöleni geçmiş olay yani. Ve çok güzel eğleniyor. Çoluk çocuklar, aileler gündüzden başlamışlar.
Onlara buradan böyle iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Yani her şeyden çok, yani çok teşekkür ediyorum bu organizasyonu yapan herkese. Eee, çünkü böyle hani dinimizde çok önemli ve hani erkekliğe bir geçiş. Ve çocuklar inşallah ömürleri sağlıklı olsun, e, aileleriyle birlik olsunlar ve güzel günler olsun diliyorum herkese.
Yarım ha, yarım hava, yarım ha, yarım hava, yarım ha, yarım hava, yarım ha, yarım hava.